Evet, merhaba değerli futbol severler. Şimdi Twitter'da gezerken şöyle bir şey karşılaştım. Biliyorsunuz Fenerbahçe Panathinaikos basketbol maçı vardı Almanya'da. Fenerbahçe ne yazık ki kaybetti. Temsilcimizi kaybetti. Ve e, T R T Spor büyük ihtimal onun spikerinin Engin Ataman'la bir röportajı var. Gelin hep beraber dinleyelim ne diyor.
Tebrik ediyoruz. on iki yıl aradan sonra Final Four'a gelen Panathinaikos'u. Daha doğrusu tebrik etmiyoruz tabii. Diğer tarafta da Fenerbahçe
Adam tebrik etmiyoruz diyor ya. Ya nasıl bir spiker bu? Nasıl bu futbol sever? Nasıl bu futbol spikeri olmuş? Kim bunu göndermiş buraya? Ne, ne saçmalıyor bu ya? Devam ediyorum.
Beko var. Ee, biraz da şey, yani sizi yine tebrik ederim ama tabii tabii ta, evet.
Yok, sen gene bizi tebrik et. Biz kazandık yani Fenerbahçe'yi de mücadelesinden dolayı tebrik et ama ya rakip kim olursa olsun ben olmasam da gönül rahatlığı içinde tebrik edebilirsin.
Evet.
Çünkü sonuçta bu bir maç, yarı final maçı, kazanan takımı da tebrik edeceksin tabii ki.
Evet. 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 Evet.
Kimseden korkma ya, kimse.
Evet.
Evet, ne diyor? Kimseden korkma ya diyor. Evet, ne korkuyorsun? Kimden korkuyorsun sen ya? Adama bak. Adam orada e, finale çıkmış. Adam diyor tebrik etmiyorum diyor ya. Nasıl ya? Ya komedi ya. Resmen komedi ya.
Korkacak bir şey yok burada.
Tamam. Nasıl değerlendiriyorsun?
Evet, Engin Ataman da lafı çarpmış değerli futbol severler. Şurada yorumlara bakalım bakalım. Bu ne biçim bir spiker? Saçma olmuş. Etmiyormuş. Aklınca espri yapıyor ama buyla kalıyorsun demiş. Çok üzücü. Spor centilmenlik tabii ki tebrik edeceksin. Spiker taraf tutmaz. Engin Ataman gereken cevabı ver diyor. Zaten maç çok gergin başlamıştı ve Fenerbahçeli e, taraftarlar da Berlin'de polisler e, almıştı değerli arkadaşlar. Soruşturmaya almışlardı. Çok üzücü. E, soruyu soran muhabir demiş. Bir dakika, bu ne diyor bu? Şunu açalım mı? Dinleyelim.
İyi başlamadık. Bugün maça iyi başladık. Yani aslında çok da iyi başlamadık.
<laughs> Ya İsmail Kartal klasiğiyle devam etmiş.
Bugün maça
Evet. Profesyonellik diye bir kavram var ama T R T Spor pas geçmiş diyor. Evet, ne yazık ki pas geçmiş. Böyle bir maç sonrası veya görüşü duymadım, görmedim. Çok saygısızca diyor. Ve T R T Spor'u eklemiş İbrahim Şimşek. Tabii siz Yunan olarak sizi tebrik eder. Sonuçta Türk temsilcisini elediler. Tüh sizin gibi insanlara. Önce bir haddini bileceksin. Euroleague'de kalacaksın, sonra da yorum yapacaksın Yunangillere. Vay anam vay işte ya bu. Şimdi değerli arkadaşlar, bu milliyetçilikle alakalı bir şey değil. Evet, herkes üzülüyor, Fenerbahçe kaybetti ama rakip takımı sen e, tebrik edemeyeceksin. Nerede, niye futbol oynuyorsun? Düşman mı onlar? Savaşa mı gidiyorsun ya sen? Sen savaşta mısın? Savaş mı yapıyorsun onlarla da bu yorum yapıyorsun?
Devlet kanalı ve milli antrenöre söylenen diyor. Evet. Engin Ataman ayarı vermiş. Çok ya çok da ben röportaj yapmıyorum deseydi keşke. Nasıl bir sığ düşünce. Sporla bu karşımdaki bu toprakların adamı ana soru soran tırt demiş. İşinden mi olsun demiş Uğur Akbulut. Korkarak yalaka. Evet, zaten şu an e, ne yazık ki Türkiye'deki gazetecilik olsun, habercilik olsun herkes korktuğu için belli başlı şeyleri konuşamıyor. Makam sevgisi, para sevgisi işte ne yapıyor? Bunları konuşturtmuyor. Nerede yalakalık var? Orada bizim gazetecilerimiz. Evet, fazla devam etmeyeceğim. Bayağı bizden e, Twitter alemi hakaretleri yağdırmış zaten. Gerekeni yapmışlar. Evet değerli futbol severler, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı ihmal etmeyelim. Yeni bir kanalız. Günden güne büyüyoruz. Teşekkürler. Şu an dört yüz aboneye yaklaşmak üzereyiz. üzereyiz. İzlenme oranlarımızda video attıkça e, ilginiz oluyor. Teşekkür ederim. Ama e, genelde abone olmayan kullanıcılar daha çok izliyor. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı ihmal etmeyelim.